Mehmet karşısında uzun top Korhan. Döndü gönderdi Korhan. Doğru içeride Enes tek başına ceza sahasına yakın bölgede Enes. Kontrol vuruş şansı. Korhan tekrardan top istedi ileriye doğru. Yıldıray sıyrılmayı başardı. Yıldıray vuruşunda. Sıyrılıp pasını ulaştırdı Gökhan. Gökhan sol ayağıyla Gökhan köşeye. Golü bulan isim Gökhan oluyor. Smart Güneş ekibinden boşluğu. Ayak koyan isim Emre bıraktı Enes'e doğru. Enes sağ sürüp vuruşunda. Mehmet'ten sıyrılmayı başardı Cevdet. Ziya bu kez karşısına, ondan da sıyrıldı. Çevirdi içeriye. Korhan vuruşunda golü buluyor. Cevdet ayak koydu. Sabri tekrardan. Sola sıyrıldı. Sabri sol ayağıyla. Erkan indirdi Sabri. Önü boş sayılabilir. Sabri vuruşunda Mert. Vuruşu doğrudan doksan direğinin yanında. Mehmet tekrardan. Ceza sahasına doğru ara paslar açıdan yanalarda kalıyor. Orta niteliğinde ceza sahasında kafa vuruşu direkten döndü. Cevdet uzak. Şu var içeride ceza sahasında birebir durumda Mehmet. Korhan yerden denedi. Sonrasında Serkan'ın vuruşu ceza sahasında Sabri ve boşluk geldi, Enes karşılamayı başardı. Enes vuruşunda Yıldıray. Beklenti var, faul yok. Oyun devam ediyor Korhan. Sabri en solda Sabri'yi ulaştırdı. Sabri vuruşunda gol geliyor, durum üç.